Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Metin 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. 127 M para olmuş arkadaşlar. En son pazar kurmuştuk. Çoğu item satılmış. Şunlar hala kalmış. Bunları yine 10 M düşürüm, 15 M koymuştum. Mitril gitmemiş. Ve artı 2 abonos küpe düşürmüştüm. 750 K'ya koydum. O gitmemiş. Diğer itemler hep gitmiş. Bakalım ben yine item bakayım. Bu parayla zırh alamam. Ama yine bakarım 26 levellik zırha. Olmadı kalkan alırım.
Şöyle bu yola geldim. Önce beceri kitabımı okusam şimdi. Şunları açayım arkadaşlar. Örümcek gözü çıktı. Kalkan çıktı. Koç çıktı. Ben şöyle okumaya başlayayım bunları. Keskinlik geçti. Dönüşüm geçti. At evcilleştirme geçti. Yandı. Artık Shinjo muydu? Shinso geçti. Shinjo yandı. Burada başka bir okuyabileceğim beceri gibi yok. Şimdi ork dişini verelim arkadaşlar. Geçti. Güzel. Güzel. Az önce arta basarken kayıt kısmında işte dediğim olay olmuş. Ya işte öyle atacağım ya işte kısmaya çalışacağım onun sesini öyle paylaşacağım. Tamam. Şöyle ben balık tuttum arkadaşlar. Yine 50 yemlik. Hemen açmaya başlayalım. Böyle çıktı. Kılçık çıktı. Yine kılçık kılçık güzel. Kendisi de kayboldu. 3 tane kılçık çıktı bu sefer. Böyle vahşi okçum buldum da beni gördü kaçıyor şu an. Böyle yakalayalım şunu. Kaçma aslan parçası. Abin seni indirsin aşağı. Dolunay kılıcını kapsın. İlk metinimi de buldum. Kesmekteyim. Bir gibi attı. Onun dışında başka bir ödül var mı? Yok. Bıçak çevirme. Ya taş attı. Şurada bir metin var. Onu da keserken görüşürüz. Bakalım event neymiş? Bir event eşyası atmadı. Uzun zamandır karanlık koruma. Şimşek direnci 2. Dönüşüm küresi attı inşallah. Şeydir. Yabani uşaktır. Aynen öyle. En son kaç emdi? 8 em miydi? Güzel para. Bu vuruşu yine güzel para. 200-300k.
Vahşi uzman buldum, onu da kesim şu an event olduğu için illaki yani atarsa atar, atmazsa atmaz. Bakalım atacak mı? Yok, sadece pot falan attı. Ben de uzman buldum, onu keseyim. Bu OPS'ten vallahi çekiyorum sürekli. Hani çekiyor derken başıma bela almaya başladı. Kayıt olurum ama sesi falan patlatıyor. Böyle cızırtılı mızırtılı patlamalar falan geliyor. OBS'i sildim, bir daha yükledim. Bakalım şu ana kadar yaşamadım. Ama artı basarken oraya artık ya sesi komple kısarım ya da müzik falan eklemeye çalışırım. Arkadaşlar videoyu bitirmek zorundayım. Çünkü hoparlör falan patlayıp duruyor. Ben anlamadım neden böyle olduğunu. Dünden beri patlıyor falan. Çözemedim türlü. Bir düzeliyor gibi oluyor, bir tekrardan bozuluyor falan. Acaba diyorum mikrofondan mı? Hani mikrofonun mu artık kablosu falan içinde bir çıktı da işte oksitlenme mi falan mı yaptı içinde acaba? Ya da içinde kablo mu falan soyuldu falan acaba diyorum. Ama işte türlü çözemedim. Ya kardeşimin de işte mikrofonu var falan, onu taktım falan, o hiç çalışmadı. Hiç sesimi algılamadı. Bilmiyorum nasıl yapacağım bilmiyorum işte. Ya işte yeni mikrofon alacağım ya da işte yeni böyle mikrofon alırım da işte acaba mikrofonda mı değil mi? Onu bir çözemedim. Onu ben bir çözeyim işte. Kardeşimde de aynısından var. O telefona takmalı. Hem bilgisayara takabiliyorsun hem telefona takabiliyorsun. Onu ben biraz da deneyeyim. Ondan sonra bakarım eğer mikrofondansa mikrofonu değiştiririm. Çünkü ben bu Metin 2 değil sadece. Hani bütün elimde olan Steam hesabımda olan bütün oyunları oynamak istiyorum. Yani o videosunu çekip paylaşmak istiyorum. Niye böyle oldu? Nazara mı geldik artık? Zaten izlenmeler de bir artıyor bir düşüyor filan. Çözemedim gitti. Yani bırakmak istemiyorum. Öyle diyeyim. Hem yeni mikrofon alacağım. Ya da işte bilemiyorum artık. Daha farklı, daha işte ucuz değil de daha böyle 1 milyara yakın işte bir mikrofon alacağım. Şu anki mikrofon kulaklıklı. Ben bu markasını tam hatırlamıyorum ama 160 lira falan. Acaba ucuz aldım diye mi işte ucuz etin yanisi yani ne diyorlar işte ondan arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım şu anki kısımda da bir ses patlaması yaşanmamıştır. Bir daha uğraşmam çünkü bir de böyle konuşmayı. Çünkü zor oluyor yani konuşmak.
Bazen işte bazı kelimeler dilim denmiyor. Bir daha baştan kayıt almak zorunda kalıyorum aynı kısmı. Girişi yani giriş yaparken merkez merhaba arkadaşlar falan yapar derken. Diyeceklerim bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın.